Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan paralel kenarın alanı ile ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, A B C D paralel kenarında A B on santimetre ise paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir demiş. Arkadaşlar paralel kenarın alan formülünü söyleyelim önce. Neydi? Taban ile tabana inilen yüksekliğin çarpımıydı. Bakın üçgen alanına çok benziyor. Üçgenin alanında bölü iki vardı. Bunda ise bölü iki ifadesi yok. Çoğu öğrencimiz bunu karıştırıyor. Dikkat edin, burada bölü iki kavramı yok. Tabanımız kaç arkadaşlar? on santimetre. Tabana inilen yükseklik kaç santimetre? beş santimetre. on çarpı beş elli santimetre kare yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz, yukarıdaki paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi e, yüksekliği dışından çizmiş arkadaşlar. Yükseklik dışından da olsa içinden de olsa, yani ben bu yüksekliği kaydırdığım zaman şöyle içerisinden de çizdiğim zaman yine aynı ifadeyi verecektir bize. E, yani bunun alanı nedir? yirmi beş e, çarpı taban çarpı tabana inilen yükseklik. Burada ne yapmış? Kenardan uzantı yapıp dışından indirmiş. beş kere yedi otuz beş, iki kere yedi on dört, üç daha ne yapar arkadaşlar? on yedi yapar. yüz yetmiş beş santimetre karedir diyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı. Tekrar söylüyorum. Üçgenin alanında tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölüyorduk. Paralel kenarın alanında bölü iki ifadesi yok. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki şekilde verilenlere göre x kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar tabanla yüksekliği verilmiş. Burada taban verilmemiş, yüksekliği verilmiş. Şimdi bunun her iki taraftan da aynı paralel kenarın alanını verir bize. Yani on sekiz ile dokuzu çarptığım zaman ile on iki ile x'i çarptığım zaman birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman ne yapabilirim? on sekiz ile dokuzu çarparım. Bulduğum sonucu kaça bölerim? on ikiye bölerim. Ee, çarpalım on sekiz ile dokuzu. dokuz kere dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde var yedi. dokuz kere bir dokuz. yedi daha ne yapar arkadaşlar? Ee, yüz altmış iki yapar. Evet, yüz altmış ikiyi kaça böleceğim? on ikiye böleceğim. bir kere on iki on iki. Arkadaşlar çıkarttım, dört kaldı. dördün yanına iki indirdim. kırk ikinin içerisinde dört desek fazla gelir. O zaman ne diyeceğiz? üç defa. otuz altı arkadaşlar. on ikiden altı çıktı. altı kaldı. Burada sıfır kaldı. Elde verdiğim için. altının içerisinde on iki yok. Buraya sıfır koyuyorum. Buraya virgül atıyorum. altmışın içerisinde kaç defa on iki? beş defa. beş ile on ikiyi çarparsam altmış. sıfır kaldı. on üç virgül beş e, santimetredir diyoruz. Yani arkadaşlar on üç virgül beş ile on ikiyi çarptığım zaman ile dokuz ile on ikiyi çarptığım, on sekizi çarptığım zaman birbirine eşittir diyoruz. Her iki taraftan da eşit alana sahiptir. Dördüncü sorumuz.
Evet. Paralel kenar şeklindeki kağıttan bir kenarı on santimetre olan kare kesilip çıkarılıyor. Geriye kalan kağıdın yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar paralel kenarın alanı taban ile inilen yüksekliğin çarpımıdır. Yani ne ile neyi çarpıyorum? kırk ile on ikiyi çarpıyorum. Pratik çarpalım. dört ile on ikiyi çarptık. kırk sekiz, sıfır ekledik. dört yüz seksen. Bu neyin alanı? Paralel kenarın alanı. İçerisinde bir kenarı on santimetre olan kare. on kere on ne yapar? yüz yapar. Çıkarttığım zaman geriye kalan kağıdın alanını soruyor. Burada kaç kalır arkadaşlar? üç yüz seksen kalır. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz, iki paralel kenarların alanları eşitse ikinci paralel kenarın yüksekliği x kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar bu birinci ile ikincinin alanı birbirine eşitmiş. Şimdi birincinin alanı nedir arkadaşlar? yirmi çarpı dokuzdan yüz seksendir. Şimdi burada da beş ile x'i çarpınca yüz seksen olacakmış. Şimdi yüz seksen olduğuna göre yüz sekseni kaça bölmem gerekiyor? beşe bölmem gerekiyor. Ee, kaç defa? üç defa. Gerçi beşe bölüm neydi? sıfır silip iki katını alıyorduk. Ya da direkt bölelim. üç kere beş on beş. Arkadaşlar burada üç kaldı. otuzun içerisinde altı. altı kere beş otuz yapar. İkinci e, paralel kenarın yüksekliği kaç olması gerekiyormuş? otuz altı santimetre olması gerekiyor. Evet. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Evet, A B C D paralel kenarının çevresi yüz santimetre ise alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi e, A B C D'de çevre yirmi demiş. Pardon, çevre yüz demiş. Burası yirmi ise arkadaşlar burası da yirmidir. yirmi yirmi daha kırk yapar. yüzden biz kırkı çıkarırsak eğer arkadaşlar ne kalır? sıfır, altmış kalır. altmışı ne yapacağım? ikiye böleceğim. Çünkü ne var? iki tane eşit kenar var. Ne yapar? otuz yapar. Burası otuz, burası da otuz. Şimdi arkadaşlar otuzu niye bulduk? Paralel kenarın alanı taban ile yüksekliğin çarpımıydı. Yani otuz ile on beşi çarpmam gerekiyor. otuz ile on beşi çarparsam, üç ile on beşi çarparsam kırk beş, bir de sıfır eklersem ne yapar? dört yüz elli yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, yedinci sorumuz. Yukarıdaki üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşitse paralel kenarın yüksekliği kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın üçgenin alanı da var, paralel kenarın alanı da var. Üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısına eşit diyor. Şimdi üçgenin alanı nedir arkadaşlar? on sekiz çarpı on yüz seksen. Ee, yüz seksen bölü iki bölü iki vardı üçgenin alanında. Ne yapar? doksan yapar. Şimdi bunun alanı doksan. Bunun alanı kaç peki? Bunun alanı yüz seksen. Çünkü e, Yarısına eşitse e, paralel kenarda iki katına eşittir. yüz seksen dediğine göre yirmi ile neyi çarparsam yüz seksen olur arkadaşlar. Yani yüz sekseni yirmiye bölerseniz bulabilirsiniz. Ne olur arkadaşlar? dokuz santimetre olur. Şurada e, şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada böyle iki var. Bir de burada iki katı ifadesi var. sekizinci sorumuz, alanı yüz yirmi santimetre kare olan paralel kenarın yüksekliği on beş santimetredir. Yükseklik inilen kenarların dışındaki kenar on iki santimetre ise bu paralel kenarın çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane paralel kenar çizelim. Evet. Şimdi bunun alanı yüz yirmiymiş, yüksekliği on beşmiş. yüz yirmiyi on beşe bölersek yüksekliğin indiği kenarı bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Bölelim on beşe kaç defadır? sekiz kere desek sekiz kere beş kırk, sekiz kere bir sekiz, dört daha on iki. Şimdi şöyle arkadaşlar, burası on beş inilen yükseklik. E, bu kaça inilmiş? sekize inilmiş. E, diğer kenar ise neymiş? on ikiymiş. Burası da on ikiymiş. Paralel kenarın çevresi kaç santimetredir diyor. Gerçi burada bir e, hata yaptık gibi. Çünkü şurası arkadaşlar buradan daha uzun olması gerekiyor. Neyse, verilen bilgiler bu şekilde. Çevresi diyor arkadaşlar. Burası on iki ise burası da on ikidir. Burası sekiz ise burası da sekizdir. on iki sekiz daha yirmi, on iki sekiz daha yirmi, yirmi yirmi daha kırk yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir demiş. Bakın arkadaşlar, yine taban uzunluğu ve yüksekliği ondalık sayı verilmiş. Eğer e, bir bilgi öğreniyorsak her zaman karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Ne yapacağız? Taban ile yüksekliği çarpacağız. Yani on bir virgül yetmiş beş ile dokuz virgül ikiyi çarpmamız gerekiyor. Çarpalım. Virgüller yokmuş gibi düşünüyorduk. iki kere beş on, iki kere yedi on dört, bir de elde on beş, iki kere bir iki, bir de elde üç, iki kere bir iki. dokuz kere beş kırk beş, kırk beş yirmi beş elde var dört, yedi kere dokuz altmış üç, dört daha altmış yedi, elde var altı, dokuz kere bir dokuz, altı daha on beş, elde var bir, dokuz kere bir dokuz, bir de elde on yapıyor. Toplayalım şimdi bunu arkadaşlar. sıfır, beş, beş daha on, elde var bir, yedi, üç daha on, bir de elde on bir, ee, elde var bir arkadaşlar. beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz, sıfır, bir. Ne kadar çok e, elde aktardık. Burada üç basamak var. Burada bir basamak var. bir, iki, yani iki bir daha üç basamak kaydırmam gerekiyor. yüz sekiz tam binde yüz ya da yüz sekiz tam onda bir. Doğru cevabımız B şıkkı. Yani bu soru aslında çok kolay ama ondalık sayılarda çarpmayı bilemezsek soruyu çözemeyiz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz onuncu sorumuz.
Küçültelim. Diyor ki yukarıdaki kareli zeminde verilen paralel kenarın alanı her bir karenin kenarı dört santimetre olduğunda kaç santimetre kare yapar diyor. Şimdi arkadaşlar burada her bir kare, yani şu birim kare dört santimetreye denk geliyormuş. Mesela şurası bir, iki, üç ya. E, kaç olur burası? üç kere dört on iki olur. Yüksekliği de arkadaşlar şöyle çizersem eğer bir, iki, üç, dört birim. Yani dört çarpı dört ne yapar? on altı olur. Şimdi olduğuna göre diyor alanından bahsediyor. Bir olduğunda kaç santimetre kare yapar alanı, bakın alanı kaç santimetre kare yapar. Ne yapmam gerekiyor? on altı ile on ikiyi çarpmam gerekiyor. iki kere altı on iki, iki kere bir iki bir de elde üç, bir kere altı altı, bir kere bir bir. iki, dokuz, bir ne yapar arkadaşlar? yüz doksan iki santimetre kare yapar. Şu bir birim olsaydı eğer üç çarpı dört, üç kere dört on iki yapardı. Evet, on birinci sorumuz yukarıdaki kareli zeminde her bir e, karenin kenarı iki santimetre ise paralel kenarın alanı üçgenin alanına kaç santimetre kare fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. E, şunu kullanalım. Evet. Şimdi her bir karenin arkadaşlar kenarı şurası iki, iki birimmiş. Burası ne yapar? bir, iki, üç, dört. dört kere iki burası sekiz yapar. Bunun yüksekliğini de çizelim şöyle. bir, iki, üç, dört, beş ne yapar? iki santimetreden on santimetre yapar. Şimdi bunun alanı sekiz kere on seksendir arkadaşlar. Şöyle içine yazalım. Bunun alanını hesaplayalım. bir, iki, üç yani burası altı. Niye altı diyorum arkadaşlar? iki, dört, altı olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burası da kaç? on altı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şimdi bunun alanı nedir arkadaşlar? altı çarpı on altı bölü iki. altı çarpı on altı bölü iki. Şununla bunu sadeleştirelim. sekiz yapar. altı kere sekiz kırk sekiz yapar. İsterseniz çarpabilirsiniz arkadaşlar. doksan altı yapar. doksan altı ikiye bölerseniz kırk sekiz yapar. Bunun alanı da kırk sekiz arkadaşlar. Bize diyor ki e, paralel kenarın alanı üçgen alanına kaç santimetre kare fazladır? Paralel kenarın alanı seksen, üçgenin alanı kırk sekiz. Çıkartıyorum arkadaşlar. Ondan sekiz çıktı iki, e, yediden dört çıktı, üç kaldı. Doğru cevabımız B şıkkı. Güzel, farklı bir soru arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konular içerisinde yer alan konulardan paralel kenarın alanı ile ilgili bir tane test çözdük. Yine arkadaşlar tekrar söylüyorum, kendi sorularımı çözmeye başladım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.